Click on Zombie Apocalypse.
Forever, figures of feelings together. Those three words. Forever, figures of feelings together. Those three words.
Bugün arkadaşlar sünger e, pop filtre arkadaşlar göstereceğim. E, sünger pop filtre arkadaşlar. E, bu arkadaşlar mikrofonlara takılan sesi şey yapmış arkadaşlar. E, model arkadaşlar şöyle. Sünger pop filtre arkadaşlar bu şekilde. E, şöyle sünger. E, bir de arkadaşlar şöyle e, var arkadaşlar, stüdyolarda kullanan arkadaşlar. Onu da incelemesi yapacağım. Mesela sünger pop filtre arkadaşlar. Şuraya böyle taktığınız zaman arkadaşlar şöyle göstereyim bak. G bir önünde incelemesi gelmişti. Ben arkadaşlar tam takamadım ama buraya arkadaşlar tam taktığınız zaman arkadaşlar böyle e, güzel olmuş sünger böyle hem e, mikrofonun rengiyle de uyumlu oldu. Bu arkadaşlar mikrofonu tükürdüğünüz zaman arkadaşlar p, p yani seslerinde arkadaşlar önlemesinde arkadaşlar yarıyor şöyle. Böyle arkadaşlar süngeri çıkartalım. Arkadaşlar böyle farklı renkleri de var mesela. Böyle farklı renk renk mavisi olsun. Şöyle olsun arkadaşlar mikrofonlara böyle takılabilen arkadaşlar güzel bir sünger. Bir arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar böyle daha iyi bir pop filtrenin arkadaşlar incelemesi girecek. Arkadaşlar sonraki karşılamasına gelecek. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın, bay bay.